Evet oyuncu dostlarım, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuz, Epic Games yılbaşına kadar her gün bir adet oyunu bizlere ücretsiz olarak veriyor. Hani bugüne kadar verdiği oyunlara baktığımızda en azından beni tatmin etmemişti. Bu konuda biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Ancak Epic Games bugün hem beni hem de sizleri güldürecek. Çünkü arkadaşlar bugün verdiği oyun ekranda da görüyorsunuz, Death Stranding. Kendisi Hideo Kojima'nın yapmış olduğu, gelecekte geçen bilim kurgu temalı hikayesiyle ve sunumuyla ön plana çıkan, hani çoğu kişi kargo yürüme simülasyonu falan dese de benim macera oyunu olarak nitelendirdiğim güzel bir oyun. Fiyatına bakalım. Normalde 329 TL'ymiş arkadaşlar oyunun fiyatı. Hatta Steam sayfasını da açmıştım. Steam'de kaç lira? Oraya da bir bakalım. Steam'de de %40'lık bir indirimle normalde 399 TL iken şu an 239.40 TL. Yani Epic Games sağ olsun 400 liralık bir oyunu, neredeyse 400 liralık bir oyunu bugün bizlere bedava olarak sundu. Hala sizler de benim gibi almadıysanız artık bedava oldu. Bir zahmet alın. Hani bunu sizlere arkadaşlar haber vermek istedim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben kaçar. Bye.